Kula Belediyesi sekiz Mart'ta Kulalı bayanlara unutulmaz bir gece yaşattı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Kula Belediyesi tarafından Yunus Emre Kent Meydanı Kültür Merkezi'nde düzenlenen muhteşem bir etkinlikle kutlandı.
Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider.
Kulalı kadınlara yönelik hazırlanan müzikli eğlencede Manisa Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı sanatçılarından Aylin Eralp ve Efe Çıraklı birbirinden güzel eserler seslendirerek bayanlara unutulmaz bir gece yaşattı.
Geçse de gençlik çağım, baş kalsa da kocam, sözümü tutacağım, adını anmayacağım.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olması nedeniyle tüm kadınlar adına pasta kesimini gerçekleştiren Kula Belediye Başkanı Hüseyin Tosun'un eşi Emine Tosun, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür etti. Kulalı kadınlar ile bir araya gelen Başkan Tosun, yaptığı konuşmada şunlara yer verdi.
Öncelikle varlıklarından onur duyduğum annemin ve eşimin, daha sonra tüm kadınların Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor, kutluyor. Sağlık, mutluluk içerisinde ailenizle beraber nice günler geçir, güzel günler geçirmenizi temenni ediyorum.
Etkinliğin ardından Kula Belediye Başkanı Hüseyin Tosun, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün tarafından Kulalı bayanlara gönderilen lale dağıtımını gerçekleştirdi.